Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Epic Games'in bu haftaki ücretsiz oyununa bakacağız. İsmi Brothers sevgili dostlarım. A Tale of the, e, The Sons demiş ismine. Bu bir sürüm mü tam bilmiyorum. Ona yine bakarız. Şöyle bahsedeyim sevgili dostlarım. kırk dokuz T L'lik bir ücreti varmış. E, ama Steam'deki ücreti ya da başka platformlardaki ücreti nedir bilmiyorum. E, bilirsiniz Epic böyle biraz yüksek fiyatlar yazmayı sever. Belki de yirmi yirmi beş T L tarzında bir fiyatı vardır. Gördüğünüz gibi tek oyunculu hikaye bazlı bir oyunumuz var burada. Macera türünde. Siz de hesabınıza eklemeyi unutmayın diyorum. Ben şu anda eklemedim. Birazdan ekleyeceğim. Burada gördüğünüz gibi oyun içi görselleri e, bakıyoruz. Burada bir tane giant böyle dev var. Böyle biz buraya ok anladığım kadarıyla saptan oku çıkarmaya mı çalışıyoruz artık, kırmaya mı çalışıyoruz, öyle bir şey yapıyoruz. Ee, burada bir mezarlıktayız herhalde ya. Burası nasıl bir yer? Güzel bir macera oyunu gibi duruyor. O yüzden hesabınızı eklemeyi unutmayın. Ben bu arada sevgili dostlarım ilk başta e, oyunun isminden sebep ve e, görselinden sebep iki kişi oynanabiliyor gibi düşündüm ama tek oyunculuymuş. Başarılı İsveçli film yönetmeni Joseph Fares ve üst düzey geliştirici stüdyonun eseri olan Destancı Yol, Destansı Yolculukta İki Kardeşe Rehber Ol isimli bir oyunumuz. E, oyunun ilk çıkışı arkadaşlar iki bin on üç dokuzuncu ayın üçü. E, sistem gereksinimleri gördüğünüz gibi çok düşük. E, rahatlıkla bilgisayarlarınızda oynayabilirsiniz. Acaba bir e, dil kısmına bakalım. Türkçesi var mı? Maalesef Türkçe dil desteği bulunmuyor sevgili dostlarım. Eğer bulan olursa yorumlar kısmından lütfen bize ulaştırsın. Siz de hesabınızı eklemeyi unutmayın. Güzel bir e, oyunla yine bu hafta Epic bizleri sevindiriyor. Bir sonraki Epic oyunumuzda görüşmek üzere. Ben de hemen hesabıma ekleyeyim. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşça kalın.